Ihlamur yapmışlar. Size de getirdim.
Sağ ol Beşir'cim. Sana zahmet koy şöyle. Sen de içtin mi?
Evet. Limon?
Lütfen. Teşekkürler. Çok iyi geldi.
Afiyet olsun.
Otursana.
Şayeste teyzenin, Süleyman amcanın size selamları, hürmetleri var.
Sağ olsunlar.
Cemile aradı az önce, konuştuk. Herkesin selamı var. Yine hareketli günler başlayacak gibi görünüyor. Nihaller düğünü erken almışlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Benim haberim yok.
Cemile televizyonu aç dedi. Behlül Bey'in röportajı vardı. Kendi ağzından da duydum.
Allah Allah. Öğreniriz. Hayırlısı. Ha üç gün önce, ha beş gün sonra. Nasıl olsa evleneceklerdi.
Evet. Matmazel geliyor.
Ha, nihayet. Ben davet etmiştim. Asım Matmazel'i almak için şehre indi.
Buyurun.
Hoş geldiniz Matmazel. Beni kırmadığınız için teşekkürler.
Asıl ben size teşekkür ederim. Bir geceyi daha uykusuz geçirmeyeceğim.
Buyurun.
Hoş geldiniz Matmazel.
Nasılsın Beşir?
Teşekkür ederim. Sizi gördüğüme sevindim.
Ben de öyle.
Tedarikli geldiniz değil mi? Bu gece sizi bırakmayacağım biliyorsunuz. Konuşacak çok şey var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.